Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum I N G Türkiye Genel Müdürü Alper Gökgöz. Alper Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Alper Bey ile birlikte bugün bankacılık sektörünün ilk on aylık performansını konuşacağız. Zorlu bir yılı tamamlamak üzereyiz. Bankalar bu on ayda neler yaptı, I N G özelinde bu on ay nasıl geçti detaylı bir şekilde konuşacağız. Elbette mobil bankacılıkta son trendler, özellikle ticari ve KOBİ bankacılığında dijital dönüşümün önemi, e, sektör burada neler yapıyor, özellikle I N G'nin buradaki hedefleri ve yaptıkları bir diğer konu başlığımız olacak. Ve elbette dijital dönüşümde insan kaynağı ve yetenek yönetimi öne çıkıyor. Herkesin gündeminde bu var. E, burası neden önemli? I N G'nin burada e, attığı adımlar ve stratejileri neler? Detaylı bir şekilde konuşacağız. Alper Bey, e, gündemimiz yoğun, konularımız detaylı. İsterseniz e, sektörün ve I N G'nin ilk on aylık performansından başlayalım. E, jeopolitik risklerin bolca olduğu, tüm dünyada ve e, Türkiye'de de ekonomik konjonktürün zorlu olduğu bir dönemden geçtik aslında. Nasıl performans sergiledi bankacılık sektörü ve I N G Türkiye bu süreçte?
Tabii. Çok teşekkürler yeniden konuk ettiğiniz için. Biliyorum Finansal Teknoloji beş yüz programı geçti.
Biz teşekkür ederiz.
Yeniden tebrik edeyim stüdyoda, stüdyoda gelmişken.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, ilk on aya baktığımızda iki bin yirmi dört yılını değerlendirdiğimizde hem global düzeyde hem de yerel düzeyde öne çıkan gündem maddesi enflasyonla mücadele oldu.
Hı hı.
Ee, yurt dışına özellikle gelişmiş piyasalara baktığımızda, Amerika'ya ve Avrupa'ya baktığımızda burada önemli mesafe kaydedildiğini ve artık faiz indirim döngüsüne başlandığını görüyoruz. Ee, ama s-, e, sizin de belirttiğiniz gibi jeopolitik riskler ve özellikle Amerika'daki seçim hala, e, belirsizlikleri sıcaklığını koruyor ve, e, riskleri canlı tutuyor önümüzdeki dönem için.
Sıcaklığını koruyor.
Bu iki bin yirmi dört yılının geri kalanı ve iki bin yirmi beş yılını etkileyecek konular olacak. Türkiye'ye geldiğimizde ise tabii Türkiye'de de ana gündem maddesi enflasyonla mücadeleydi. iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayından sonra, e, başlayan yeni, e, para politikası ile birlikte, yeni maliye politikası ile birlikte enflasyonla mücadelede yol kat etmeye başladığımızı, e, gördük. E, iki bin yirmi dördün Mayıs ayında gördüğümüz yüzde yetmiş beşi aşan enflasyon rakamından yüzde kırk dokuzlara doğru indik son ay. Biz bu yılı yüzde kırk üç ile, e, bitireceğimizi, gelecek yılda ise yüzde yirmi beş civarında bir enflasyonla yılı kapatacağımızı öngörüyoruz.
Hı hı.
Bu dönem tabii ki zorlu bir dönem. Hem e, müşterilerimiz için e, zorlu bir dönem, hem de e, diğer paydaşlar için zorlu bir dönem. E, ama Türk bankacılık sektörü çok tecrübeli bir sektör. Bu tip e, dönemleri yönetmiş bir sektör. Çok güçlü e, sermaye yapısı olan bir sektör. Bu dönemde bazı zorluklar yaşansa da ben e, bu dönemi de yine Türk bankacılık sektörü olarak gayet başarılı yönettiğimizi düşünüyorum. I N G Türkiye özelinde baktığımızda bizim dijital bankacılık yatırımımızın, dijital yatırımlarımızın meyvelerini almaya başladığımız ve hem müşteri tarafında hem de hacimlerde bir büyüme gördüğümüz bir dönem oldu. Giderek bunun ileri gittiğini görüyoruz. Bizim çevik bir iş yapış şeklimiz var. Bu tip dönemleri çok hızlı adapte olabiliyoruz. Hızlı adapte olup önceliklerimizi de hızlıca değiştirebildik. Onlardaki değişikliklerin de pozitif sonuçlarını görüyoruz. Risk yönetimi I N G'nin yine çok önemsediği bir konu ve bu döneme baktığımızda gerek kredi riskinde gerek faiz riskinde riskleri iyi yönettiğimizi görüyoruz. Bu çeyrek biz, üçüncü çeyrek artık geçtiğimiz çeyrek oluyor.
Hı hı.
Üçüncü çeyrekte bir Basel üç uyumlu sermaye benzeri tahvil ihracı yaptık. yüz elli milyon dolar civarında bir tahvil diye planlamıştık. bir milyar dolara yakın talep geldi. altı nokta altı kat.
Oldukça güçlü bir talep gelmiş.
Bu da hem ülkemize olan güveni hem de I N G Türkiye'nin stratejisine olan güveni gösteriyor. O yüzden de çok mutluyum.
Hı hı. Peki Alper Bey, biraz dijital tarafa gelelim. E, dijital yatırımlardan ve meyvelerden bahsettiniz.
Tabii ki.
Şimdi e, aslında e, teknolojinin dijital bankacılığı ve e, mobil bankacılığı hangi noktaya getirdiğini soracağım size. Tabii e, siz kendinizi uzun zamandır, e, Pınar Hanım zamanı, bir önceki genel müdürünüz zamanından bu yana aslında biz e, bankacılık lisansına sahip bir teknoloji şirketiyiz diye tanımlıyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla I N G Türkiye mobil bankacılıkta ve sizin dijitale insan dokunuşu dediğiniz cebimdeki danışman özelinde son nokta nedir I N G Türkiye'de?
Danışman. Evet, yani bu tabii yıllara sahip bir e, yatırım. Ben e, bankacılığa da I N G'deki ilk dönemde dijital bankacılık grup müdürü e, olarak e, girmiştim. E, burada şunu görüyoruz. Birçok süreç dijitalleşti ve artık evet. e, biz buralarda önemli mesafe kaydettik. Bugün e, kredilerimizin, bireysel kredilerimizin yüzde doksan dokuzu neredeyse mobil bankacılık üzerinden e, kullandırılıyor. Yeni müşteri edinimi bir zamanlar hiç e, aslında gündemde bile olmayan, çünkü regülasyonu hala e, Türkiye'de hazır olmayan bir konuydu. iki bin yirmi bir yılı öncesi son üç yıl içerisinde çok ciddi mesafe kaydetti ve yeni müşteri ediniminin bireyselde yüzde yetmişini biz artık tamamen mobil bankacılık üzerinden yapıyoruz. Baktığımızda burada sektör ortalaması yüzde kırk, biz sektör ortalamasının oldukça e, üzerindeyiz.
E, bütün bunları demişken yine de müşterilerimiz tabii ki belli alanlarda danışmanlık hizmeti almak istiyorlar ve o yüzden biz mobil bankacılığa insan dokunuşu dediğimiz cebimdeki danışmanı devreye e, almıştık. E, burada da önemli sonuçlar elde, elde ettiğimizi görüyorum. E, burayı müşterilerimiz yatırımla ilgili soruları için arıyorlar. E, mesela yatırım fonu, hangi yatırım fonuna almalıyım? Getiriler nasıl? Benim risk profilime hangisi uyuyor?
Hı hı.
E, onu anlamak için e, arıyorlar. Emekli müşterilerimiz, e, ya emekli maaş promosyonu acaba I N G'nin nasıl, hangi şartları var, nerelere uymam gerekiyor? Onun için arıyorlar. KOBİ müşterilerimize de açtık. KOBİ müşterilerimiz de krediler için arıyorlar, mevduat için arıyorlar ve çok mutlular bundan. Çünkü özelliği şu, hafta içleri gece on ikiye kadar hizmet veriyoruz bu kanalda e, müşterilerimize.
Hı hı.
Dolayısıyla müşterilerimiz daha uzun bir vakitte evlerinin ya da işlerinin konforunda bankacıyla, uzman bir bankacıyla görüşebiliyorlar. Bu da büyük bir avantaj olarak öne çıkıyor.
Hı hı. Peki Alper Bey, şimdi tabii dijitalleşen bankacılıkta, bankacılık ekosisteminde işte müşteri beklentileri hızlı bir şekilde değişirken siz bankalarda tabii bu rekabette e, inovatif çözümlerle e, müşterileri e, kendinize çekmeye çalışıyorsunuz.
Doğru.
Müşteri beklentilerini e, yönetmeye çalışıyorsunuz. Sizin bu çerçevede baktığınızda aslında oldukça e, eski diyebiliriz. on üç yıllık bir turuncu hesap var.
Doğru.
E, sektörde de çok konuşulan e, bir e, uygulamaydı bu. Ben de o yıllarda gazetedeydim, hatırlıyorum. Dolayısıyla e, şimdi e, burada bitmeyen hoş geldin faizi uygulamasına geçtiniz. E, Temmuz ayıydı yanlış hatırlamıyorsam tarihte.
Doğru, çok doğru.
Şimdi piyasa koşullarına baktığımızda e, faizlerin yüksek olduğu bir süreçten geçiyoruz. E, bir iki puanlık faizler e, önemli e, tasarruf sahipleri için. Dolayısıyla bu ürüne ilgi nasıl, onu sorayım önce. Bir de tabii bu tip inovatif ürünler müşteri beklentilerini ve davranışlarını nasıl değiştiriyor sektörde?
Ee, çok güzel e, bir soru. Biz Turuncu Hesabı iki bin on bir yılında e, lansmanını yaptık sizin de e, belirttiğiniz gibi. Ve Turuncu Hesabı'nın en önemli özelliği şu. Turuncu Hesabı istediğiniz zaman para ekleyebiliyorsunuz, para çıkarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Günlük faiz çalışıyor. Dolayısıyla vadenin bozulması gibi bir dert yok.
Hı hı.
E, bu çok önemli bir inovasyondu. I N G'nin diğer ülkelerde de aslında getirdiği İngilizce'de Savings Category e, denilen bir ürün e, kısmı Türkiye'de ilk e, ilkini I N G gerçekleştirdi. Sonradan ne mutlu bize birçok tabii ki e, kopyası da yapıldı. Bu da bizi mutlu ediyor çünkü bu alanın Türkiye'de gelişmesi gerekiyor. iki bin on bir yılında bunu yapmıştık. iki bin on beş yılında da bir ürünün dijitalini, e-turuncuyu çıkardık ve o da çok büyük bir ilgi gördü. E, Bugün de e, hacmimizin çok önemli bir kısmını aslında bizim tamamen dijitalden açılan e, e-turuncu ürünümüz oluşturuyor.
Ama bence on üç yıldaki en büyük yeniliği bu hiç bitmeyen faiz, e, hiç bitmeyen hoş geldin e, faiziyle bu yıl içerisinde gerçekleştirdik. Çünkü bu ürünlerin en büyük müşteri sıkıntılarından bir tanesi şu. Evet, hoş geldin dönemi var. kırk beş gün, doksan gün, yüz yirmi gün geliyorsunuz. Bu dönemde yüksek faiz alıyorsunuz. Ama hoş geldin dönemi sonrasında ben bu faizi nasıl devam ettiririmin bir cevabı yoktu.
Evet.
Ve biz bu sorunu çok önemsedik ve bunun için bir adeta bir platform oluşturduk. Bir oyunlaştırılmış bir platform bu. Bugün içerisinde dört tane ürün var. Ama ben daha basit anlatayım. Bugün turuncu hesabınız var. Hoş geldin döneminiz de bitti.
Evet.
Sonrasında eğer bize her ay maaşınızı getirmeye devam ederseniz ya da düzenli gelirinizi devam, getirmeye devam edersiniz maaşınız yoksa ve bir tane yatırım fonu alırsanız bizden yüzde elli iki faizi hep almaya devam ediyorsunuz. Buna ulaşmanın başka kredi kartı alarak ya da bizden kasko alarak da ulaşmanın yolları var. Ve böylece I N G ile daha çok çalıştığınızda ve bunları gerçekten çok rekabetçi iyi ürünler aldığınızda çok da iyi bir faiz alıyorsunuz. Ve ben bunu çok önemsiyorum. Niye? Bugün e, Türkiye'de e, gerçekten hani zorlu bir ekonomik konjonktürden geçiyoruz. O yüzden paramızın her gün değerlenmesi çok kıymetli. Bugün yüz bin T L'de paramız olabilir, bir milyon T L'de paramız olabilir.
Evet.
Ama yüz bin T L paramız olduğunu düşünelim. Bunun günlük faiz getirisi turuncu hesapta yüz T L'nin üzerinde. E şimdi bunu vadesiz hesapta tutsanız her gün yüz T L kaybediyorsunuz.
Evet.
Ama turuncu hesaba getirip istediğiniz zaman da çekip e, yatırabildiğinizde bu esnekliğiniz oluyor ve bu küçük birikimler sonrasında birikerek daha büyük birikimler haline geliyorlar. O yüzden ben bunu tasarruf alışkanlığı için ve gerçekten e, müşterilerin hayatını kolaylaştırmak için çok çok önemli bir ürün olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok büyük heyecan duyuyorum. I N G'nin mottosunda müşterileri üstün değer yaratmak var. Bu da üstün değer yarattığımız ürünlerden bir tanesi. Beni çok mutlu eden şeylerden biri, biz bunu çıkalı çok uzun zaman olmadı. Dediğiniz gibi Temmuz'da çıktık. E, bu üç aylık sürede müşterilerimiz müthiş bir ilgi gösterdiler. Bugün e, turuncu hesapta hoş geldin faizi alanların oranı yüzde yetmişin üzerine çıktı. E, ve müşterilerimiz bu ürüne büyük bir talep gösteriyorlar.
Oldukça yüksek bir oran.
Ben bunun çok daha büyümesini, çok daha ileri gitmesini e, istiyorum. iki nokta bir milyon turuncu hesap müşterimiz var. Umarım bu çok daha büyüyerek devam edecek.
Hı hı. Peki şimdi e, biraz da KOBİ ve ticari tarafa gelelim, bireysel taraftan.
Tabii.
Düzenlemelerin de etkisiyle aslında son yıllarda e, dijitalleşme e, ticari, KOBİ ve ticari tarafta da hızla devam ediyor. E, bir dönüşüm yaşanıyor. Öncelikle tabii ticari tarafta e, dijital dönüşüm neden önemli ve burada I N G olarak siz neler yapıyorsunuz?
Bu dediğiniz gibi son dönemde daha da hızlandı. Ne bunu hızlandırdı? Özellikle pandemi. Hı hı. Ben uzun zamandır dijital bankacılığın içindeyim ama iki bin yirmi öncesinde bazı müşterilerimiz daha mesafeliydi, özellikle ticari tarafta.
Evet.
Ama pandemiyle birlikte bütün bu algılar değişmeye başladı. İkinci değişim faktörü ne oldu? Regülasyonlar. Çünkü tüzel taraftaki regülasyonlar bireysel tarafın biraz gerisindeydi.
Evet.
Altyapı da biraz gerisindeydi. Onlar da hızlı şekilde bireysel tarafın yakaladı. Hatta bazı yerlerde önüne geçtiler. Şimdi bunlar bir araya geldiğinde ve bankalar da müşterilerin değişen ihtiyaçlarına cevap verdiğinde gerçekten çok önemli sonuçlar ortaya çıkıyor. Biz I N G olarak bunu çok önemsedik. Çünkü dijital bankacılığın burada çok büyük değer yaratacağını düşündük. Çünkü niye? Bir şirketiniz varsa bu köşedeki bir berber dükkanı olabilir, başka bir daha büyük bir belki yüz kişinin çalıştığı bir fabrika olabilir, çok daha büyük bir işletme olabilir. Ama sizin en az sahip olduğunuz şey zaman.
Tabii.
Ee, siz gidip bir banka şubesinde bekleyip sonra da belli bir işlem için birçok kağıt imzalayıp sonrasında inşallah bir hafta sonra da kredi almayı hiç tahammülünüz yok. Ee, ya da biraz önceki turuncu örneğinden vereyim. Sizin bekleyip işte ben paramı vadeliye yatırayım, otuz beş gün sonra geri gelsin gibi yönetecek bir nakit akışınız da çoğunlukla yok. Ee, çünkü çok dinamik e, buralar. Biz bunu mobil tarafta bu deneyimi getirdiğimizde e, müşterilerimizden çok önemli bir e, e, olumlu tepki aldık. E, en son yine lansmanı yaptığımız anında kredi var. bir nokta iki milyon T L'ye kadar profesyonel limit dediğimiz ve Türkiye'deki profesyonellere anında kredi, e, anında kredi kartı, anında kredili mevduat hesabı verdiğimiz bir değer önerisi var. Çok ciddi şekilde e, e, büyüyor. E, yine biraz önce bahsettiğim turuncunun turuncu kobisi e, var ve orada da e, müşterilerimiz günlük aslında alternatifinde vadesizde beklettikleri paralara burada günlük faiz alabiliyorlar ve yine ücretsiz şekilde para transferlerini ve bütün işlemlerini mobil bankacılıktan yapabiliyorlar. Eğer bir danışmanlığa ihtiyaç duyduklarında da gece on ikiye kadar yine cebimdeki danışmana bağlanabiliyorlar. Dolayısıyla bütün bu değer önerisinin şirketler tarafında da çok önemli şekilde çalıştığını gördük.
Peki şimdi dijitalleşme, dijital dönüşümde daha doğrusu kurumlar için e, anonsta da bahsettiğim en önemli unsur e, yetenek yönetimi ve insan kaynağı.
Doğru.
Bu zaten bütün kurumların ana sorunu, e, ana odaklandığı alanlardan da bir tanesi. Siz bu çerçevede aslında e, geçtiğimiz yayında konuk olduğunuzda biraz da bahsetmişiz ama Hubs Türkiye'yi faaliyete geçirdiniz. Tabii e, öncelikle bu Hubs Türkiye nedir? Hangi amaçla faaliyete geçti? E, sene başından bu yana neler oldu orada paylaşırsanız sevinirim.
Tabii. E, bu da çok heyecanlı olduğumuz konulardan bir tanesi. E, ben şunun hep altını çiziyorum.
Teknolojiye ne kadar yatırım yapacaksanız en az o kadar yatırımı da insan kaynağına yapmanız gerekiyor. Bu onların eğitimi için, onların gelişimi için ve gerçekten iyi insanlarla çalışmanız için. Yoksa o teknolojiye yatırım yaptığınız kısımdan hiçbir fayda alamıyorsunuz. Ee, ve ben bunu bazı kurumlarda burada hayal kırıklıkları yaşandığını görüyorum. Ya bu teknoloji bana fayda sağlamadı. Bu üretken yapay zeka olabilir, dijitalleşme olabilir. Çok büyük oranda problem doğru insan kaynağını bulamamak ya da oraya koymamak oluyor. Ee, şimdi bu yetenek de giderek aslında global hale gelen bir, bir konu.
Kesinlikle.
Ee, çünkü bizim kurumda öyle, e, doğru ama baktığınızda bugün mühendisler, veri bilimcileri, gazeteciler, birçok kişi artık evden farklı farklı kurumlara e, çalışabiliyorlar ve e, bu uluslararası kurumlarda olabiliyor.
Özellikle sizin kurumda öyle.
E, yani İstanbul'da ya da Ankara'da, İzmir'de evinde oturup kişi Amerika'daki bir kurumla iş yapabiliyor. E, ya da veri bilimci bir model geliştirebiliyor. Şimdi biz o yüzden bu yetenek gelişimine bir global açıdan da yaklaşmamız gerektiğini e, düşünüyorduk. E, I N G grubu da zaten bu konuda önceden adımlar atmıştı. I N G grubunun dört ülkede I N G Hubs denilen yapılanmaları var. Bu yapılanmalar yetenek merkezleri. E, Filipinler'de var, Polonya'da var, Romanya'da var, Slovakya'da var. Ve biz dedik ki neden Türkiye olmasın? Çünkü biz Türkiye'nin yeteneğine çok inanıyoruz. Türkiye'deki tecrübeye çok inanıyoruz. Türkiye'nin dinamizmine çok inanıyoruz. Ve I N G grubu da destek verdi. Bu hayalimiz gerçekleşti. Bu yıl itibariyle faaliyete geçti. Şu an yüz kişiye ulaştı bu ekip. Yakın zamanda üç yüz kişiye ulaşacak. Tamamen hizmet ihracatı yapıyorlar. Buradaki arkadaşlarımız modelleri geliştirip yurt dışına e, ihraç ediyorlar ve onlarla birlikte çalışıyorlar. I N G İtalya'nın kredi değerlendirme modeli bugün mesela Türkiye'de yapılıyor. Bu tip konular çok önemli. Bu yeteneklerin uluslararası tecrübe kazanması, e, ama Türkiye'de yaşarken uluslararası tecrübe kazanması, birçok yeni teknolojiyle tanışması çok değerli. O yüzden bu da bizim çok heyecan duyduğumuz bir alan. Umarım daha fazla kopyası çıkar Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de bu anlamda da bir yeteneklerin Türkiye'de kalmasına bence büyük bir ihtiyaç var.
Kesinlikle. Peki şimdi Alper Bey, önümüzdeki yılki büyüme hedefi ve orta vadede yol haritasında neler var I N G Türkiye'nin?
I N G Türkiye üstün müşteri deneyimi yaratarak ve sürdürülebilirliği işinin merkezine alarak büyümek istiyor. Ve Türkiye'de bizim çok önemli büyüme hedeflerimiz var. Baktığımızda da özellikle son dönemde bunun önemli adımlarını attığımızı görüyoruz. Biraz önce mevduattan bahsettiğim turuncu hesap başta olmak üzere yatırım tarafında çok ciddi bir büyüme görüyoruz. Geçen sene üç katından fazla bir büyümeye doğru gidiyoruz.
E, yine kredi tarafında hem dijital KOBİ tarafında hem tüzel kredilerde, kurumsal kredilerde ve bireysel kredilerde ciddi bir büyüme e, alanı e, görüyoruz. Biz çok önemli değer kattığımızı düşünüyoruz. E, biraz önce turuncu hesabın değerinden bahsettim. Bugün belki çok vakit yok, bir gün o da kısmet olur anlatır. Sürdürülebilirlik konusunda da Türkiye'de öncü kurumlardan bir tanesiyiz. Ve birçok sürdürülebilirlik işlemine biz e, imza atıyoruz. İ N G orada öncü e, oluyor. Ve Türkiye'de sürdürülebilir dönüşüm gerçekten Türkiye'nin geleceği için çok önemli bir konu. E, yeşil dönüşüm.
Kesinlikle.
E, Sayın Bakan da bunu sıklıkla vurguluyor. E, o yüzden burada da öncü adımlar atıyoruz. Biz bu iki alanı odağımıza alarak, üstün müşteri deneyimini ve sürdürülebilirliği odağımıza alarak ve insan kaynağına yatırım yaparak e, farklı bir kültür, eşsiz bir kültür sağlayarak Türkiye'de hızlı bir büyüme planımız var.
Alper Bey, son bir buçuk iki dakikaya girdik.
Peki.
Elbette konu bir program konusu olabilir ama en azından sizden ana başlıklarıyla alabilirsem sevinirim. Üretken yapay zeka, finansal teknolojileri ve dolayısıyla bankacılığı nasıl evriltiyor ya da evriltecek önümüzdeki dönemde, yakın gelecekte ne tür yenilikler göreceğiz? Bizi nasıl bir bankacılık bekliyor? Ana başlıklarıyla e, söylerseniz sevinirim.
Tabii. Bir buçuk dakikada özetlenir mi bilmiyorum ama belki e, ayrı bir program yaparız isterseniz ama şu kadarını söyleyeyim.
Ayrı bir program yaparız bununla ilgili.
E, üretken yapay zeka e, internetten sonraki bence en dönüştürücü teknoloji. Bu dönemde birçok teknoloji çıktı arada. Blockchain çıktı, e, augmented reality çıktı, birçok aklınıza gelebilecek teknoloji çıktı.
Evet.
Bunlar hepsi değerli teknolojilerdi.
Ama kullanım alanı en yaygın olanı
Ama kullanım alanı en yaygın olan, bugün yaptığımız işi en hızlı şekilde değiştirebilecek olan güce sahip bir teknoloji geliyor. Üretken yapay zeka. Ve bu teknoloji her sektörde fark yaratacak. Bankacılıkta da biz birçok alanda fark yaratacağını düşünüyoruz. İ N G beş alanı önceliklendirdi. Hepsine bugün giremem. Başka bir programda detayları veririz. Ama bir tane sadece örnek vereceğim. Bizim müşteri tanı süreçleri, K Y C süreçleri, birçok mev- mevzuata baktığınız, lokal, global mevzuata baktığınız, birçok bilgiyi karşılaştırdığınız oldukça manuel olan süreçler müşteri tarafında bazen uzun sürüyor. Bizim tarafta birçok operasyon yükü var.
yükü var.
Yapay zeka bunu tümden değiştiriyor. Kodlama süreçleri artık kod yazma değil, kod okuma önemli hale geliyor. Bunun gibi birçok alan var gerçekten değişecek olan. O yüzden çok heyecanlı olduğumuz bir alan ama inşallah kısmet olur bir programda da onun üzerine konuşuruz.
Her zaman bekleriz. Çok teşekkür ederiz Alper Bey, değerli katılımınız ve yorumlarınız için. Önümüzdeki dönem hedeflerinde sizlere başarılar diliyoruz bizler.
Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İ N G Türkiye Genel Müdürü Alper Gökgöz'dü. Alper Gökgöz bize özellikle zorlu geçen iki bin yirmi dört yılının on ayında bankacılık sektörünü değerlendirdi ve elbette önümüzdeki dönem içinde mobil bankacılık ve özellikle ticari ve KOBİ tarafta dijitalleşmenin öneminden bahsettik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.